Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası Antalya Konyaaltı plajı. Karavancıların çok rahatlıkla gelip konaklama yapabilecekleri güzel yerlerden birisi. Karavan konaklama ücreti günlük 20 TL. Plajın denizi çok temiz. İçerisi ince mıcırdan oluşuyor. Kesinlikle ayağınıza batacak bir taş, herhangi bir madde, kestane hiçbir şey yok. Fakat deniz 2 metre gittikten sonra hemen bir boya kadar yükseliyor. Çocuklu aileler ve yüzmesini iyi bilmeyen insanlar için tehlike oluşturan bir deniz yapısına sahip. Bunun haricinde Antalya'nın en ünlü plajlarından birisi olan Konyaaltı plajı her 50 metre 100 metre arayla beachlere sahip. Bu beachlerin arasında da halkın kullanabileceği halk plajları şeklinde yerler var. Şu an gördüğünüz gibi bazı beachlerden bazılarını çektim fotoğraf olarak. Az ileride bunların videoları da mevcut. Şu an video olarak bazı beachleri gösteriyorum. Ortada soyunma kabinleri, duşlar mevcut. Bunu halk plajı olarak ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu bölgedeki plaja paralel olan bütün tuvaletler ücretsiz arkadaşlar. Burada köprünün diğer tarafından bir göl gibi bir yer var. Akarsu şeklinde. Plajın orasında son bulmuş. Onu da çekmek istedim, sizlere göstermek istedim. Oldukça uzun bir plaja sahip burası. Şu an o gökyüzüyle derenin geldiği yönü doğru çektim size. Burada son buluyor arkadaşlar. Suyun altından denize buluşuyor mu buluşmuyor mu onu bilmiyorum. Ama sahil boyunca bütün deniz ilk başta 2-3 metre ince mıcır, ondan sonra kum şeklinde ilerliyor. Fakat birdenbire derinleşiyor. Yine söylüyorum, yüzmesini iyi bilmeyen ve çocuklu aileler için tehlike oluşturabilecek bir deniz. Burada yine farklı bir biçimiz var. Dediğim gibi 50-100 metre arayla 10-15 tane belki daha fazla biçler var burada. Fiyatlarını sormadım. Ama muhtemelen şezlong'un tanesi 40 lira civarında falan. Hemen plajın üzerinde sevgi yolu gibi yer yapmışlar. Boylu boyunca kordon tarzında. Bu parkta jimnastik aletleri, yürüyüş alanları, beachlerin vitamin barları vesaireler mevcut.
Fakat buraya gelip buradaki plajı ve denizi kullanacaksanız kesinlikle ya beachlerden şezlong şemsiye kiralamalısınız ya da yanınızda şemsiye tarzı bir şeyler getirmelisiniz.
Burada soyunma kabini.
İnanılmaz bir sıcağa maruz kalır. Tatilden bir zevk alamazsınız büyük ihtimalle arkadaşlar. Gelelim karavancılar için ne kadar elverişli bir yer. Evet, otoparkı 20 lira 30 lira. Arabanın boyutuna göre.
Burası belediyeye ücretsiz tuvalet.
Tuvaleti, suyu mevcut. Elektriği yok. Ancak yeşillik alanı yok. Gölgelik hiçbir yeri yok. Sadece karavanınız güneşin altında güneşe maruz kalıyor. Kendi brandanız ya da gölgeliğinizde güneşe engel olmaya çalışıyorsunuz. Bunun haricinde gün boyu güneşe maruz kalacaksınız karavancı arkadaşlar.
Denizin pırıltısı gözüküyor mu bilmiyorum ama suyu çok temiz arkadaşlar.
Bunu da sizlere bildirmek istedim. Ancak suyu tertemiz, pırıl pırıl, kesinlikle girilip yüzülmesi gereken bir yer. Ben bugün 10-15 dakika yüzdüm. Şamandıralar var denizin ortasında, oraya kadar gittim, yüzdüm. Gayet zevk aldım. Güzel bir denize sahip.
Burası belediyeye ait ücretsiz tuvaletler.
Burası ücretsiz olan tuvaletler. Buradan karavanımı koyduğum yere doğru giderken işte parkın yeşillikleri. Ama karavanları koyduğumuz yerde mevcut değil. Burada bir tane sokak köpeği vardı, onu çekmek istedim. Denizin yakından fotoğrafını çektim, pırıltısını görün diye. Gördüğünüz gibi deniz tertemiz. İçme suyu kadar temiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gezdiğim her yeri 10 üzerinden puanlayacaktık. Burayı puanlıyorum. 10 üzerinden 8 diyorum. Bunu şu an düşünerek söyledim. Hatta 7 verecektim de haksızlık etmek istemedim. Hatta zorlarsak 7'yi alabilecek bir yer. Çünkü neden? Ailenizle geldiniz, tek geldiniz, sevgilinizle geldiniz, eşinizle, çoluğunuzla, çocuğunuzla geldiniz. Mecburen beach'ten şezlong falan kiralamalısınız. Ya da halk plajına gelmelisiniz. Halk plajında pişeceksiniz, yanacaksınız. Şezlongların üzerinde pişeceksiniz, yanacaksınız. Sizi koruyabilecek hiçbir alan yok. Şu an yeşillikleri çekiyorum. Bunlar belediyenin yapmış olduğu ufak tefek yeşillendirmeler. Bunlar da size hiçbir fayda sağlamayacak yerler arkadaşlar. Denizi bir anda çok derinleşen yer. Yüzmesini iyi bilmeyenler için tehlike arz ediyor. Karavancılar buraya çok rahat gelebilirler. Ancak güneşe çok maruz kalacaklardır. O yüzden 10 üzerinden 8 veriyorum arkadaşlar. Bu da benim ilk geldiğim gün akşam yapmış olduğum keyfim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de bildiğiniz yerleri bir yorum halinde bana yazarsanız en kısa zamanda oralara da gidip güzel videolar çekmeye çalışırım. Daha doğrusu güzel videolar derken ben gittiğim yerlerde sadece gördüğüm şeylerin videosunu, fotoğraflarını çekiyorum. Oraları güzel göstermek için bir çabam yok ya da kötülemek için de bir çabam yok.
Yani eğer benim videolarımı izleyip bir yere gitmeye karar verdiyseniz Photoshop'lu fotoğraf yok. Orayı güzel ya da kötü gösterecek hiçbir şey yok. Sadece o an ne gördüysem canlı canlı cep telefonumla çekiyorum. Sonra bunları düzenliyorum ve YouTube sayfama atıyorum. Ben diğer arkadaşlar gibi YouTube'dan para kazanma vesaire derdinde değilim. Sadece Türkiye turuna çıktım. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Siz de yarın öbür gün ailenizde, kendiniz, eşinizle, dostunuzla bir yere tatil etmek istediğinizde kulaktan dolma vesaire değil, birebir görüp, duyup, %100 gerçekçilik payıyla beraber doğru olan şeyleri görüp ona göre tatilinize gidersiniz diye düşündüğüm için bunları size videolarını çekip, fotoğraflarını çekip paylaşıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.